Emniyetinde o zamanki Trabzon Emniyet Müdürü Fethullah Sicilli Ramazan Akyürek'in örgütlediği haber elemanları ekibi bir haber elemanı ekibi değil, bir operasyon ekibidir. Bu suçun başında emniyetteki Fethullahçı örgütlenme bulunmaktadır. Emniyetteki Fethullahçı örgütlenme altıncı madde C I A ve Mossad bağlantılıdır. Bir dizi uygulama Şemdinli, Danıştay suikasti, Atabeyler operasyonu, ondan evvel Van'daki olaylar ve beşinci sırada da Hrant Dink suikasti. Büyük dizi bu işte. Pembe dizi. Fethullahçıların pembe dizisi. Ramazan Akyürek'in Emniyet İstihbarat Daire Başkanı Fethullah sicilli olduğunu sizlere aylarca önce açıkladık. Danıştay suikastinden sonra değerli basın mensupları, Ramazan Akyürek'in sicilini sizlere dağıttık. Bu sicili ben Doğu Perinçek İşçi Partisi vermedi. Bu sicili iki bin bir yılında İstanbul Valisi Erol Çakır verdi. Ramazan Akyürek sicilli. Ne sicilli? Fethullah sicilli. Fethullah sicilli. Yani bakın şimdi birdenbire Fethullah sicilli Ramazan Akyürek hem Danıştay suikastini saptırma, delilleri karartma ve ulusalcıları, milliyetçileri Danıştay suikastinden sonra tertiplerle suçlama görevlerinde, olaylarında boy gösteriyor. Ve şimdi birdenbire aynı zamanda Hrant Dink suikasti sonunda bütün deliller bu suikastin iştirakçileri arasında Ramazan Akyürek'in bulunduğuna da işaret ediyor.